Arkadaşlar az önce yanlışlıkla o videoyu bitirdim. Şimdi devamını çekiyorum. Birleştirip ben yollarım yine. Yanlışlıkla bitirdim. Geldik buradaki Harezm. Ah, ah. Yürek yedi herhalde biraz arkadaş. Tatlı mıydı söyleseniz ben de alırdım ya. Uf, savaş var. Ben gitmezsem olmaz. Nere lan bu? Şanlıurfa mı bura? Savunmak. Lan Şanlıurfa'ya saldırıyorlar. Şanlıurfa'ya saldırıyorlar. Haydi lan. Yenin şunları. Harez çok büyük bir darbe daha yedi. Ver bu sefer de ver şunlara. Nere lan bura? Ya niye elitleri hala alamıyorum ki? Bence çok güçlendim. Market, satılmak, eşya, hepsini sat. kırk üç bin T L'm oldu. Çok iyi bence. Şey, çeşitlilik, bagaj hayvanlar. Tam bir tane alayım yeter. Zaten daha asker masker alamıyorum. <laughs> Para kalmadı. Az önce para kalmamıştı. Hiç paramız yoktu. Yine ticaret yaparak para kazandım. Bilgi. O stak yok. Şey yokmuş. Kamp yapak mı? Danışma. Of. Danışmanı alamayız. Ticaret değil. Klanlar. Şu an savaş ilan edebileceğiniz en zayıf klan Polonya, birçok klan. Şu an Bizans İmparatorluğu gerçekten çok güçlü. Onlarla bir yani barış anlaşması imzalamak zorunda devletimiz. Çünkü bir sürü klanla savaş halindeyiz.
üç dakika olmuş. İkisini birleştirirsem yirmi bir dakika oluyor. Yine bayağı uzun bir video oldu. Al al. Bunları başka yerde satacağız. Çok büyük para elde ediyoruz. Geri harita. Arkadaşlar bugünkü bölümümüz bence bu kadar olsun. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.